Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün Brawl Stars'a yeniden ücretsiz hediyeler geldi. Bugün bu durdurak bilmeyen hediye şelalesinden nemalanacağız. Ama önce videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca abone değilseniz neden abone olmuyorsunuz hala, olsanıza. Ve bugün artık yeni yıla yaklaşırken ve güzel bir hafta sonuna girmişken bugün çok uzun ve güzel bir yayın yapayım diyorum. on sekiz otuzda Kick'te yayına gireceğim. Önce biraz video izleriz, sonra çok güzel oyunlar hazırladım. Önce altmış Seconds oynayacağız. Sığınakta nükleer bir savaşın içerisinde hayatta kalmaya çalışacağız. Ondan sonra Tuvalet Chronicles isminde komik bir oyunumuz var. Sanırsam bu Poop Killer'ın olduğu oyun bayağı eğlenceli bir şeymiş. Bütün chat oynamamı söyledi ve bugün sonunda onu oynayacağız. Ve ondan sonra da korku oyunu olarak The Quarry oynamayı düşünüyorum. Film tadında bir korku oyunu. Bu oyunda seçimler var ve yaptığınız seçimlere göre bütün oyun şekilleniyor. Oyundaki ana karakterlerden kim ölecek, kim kalacak, aksiyona nasıl yaklaşacağız, her şeyi biz seçiyoruz. Tamamen film gibi ama interaktif bir film, bir korku. O yüzden bugünkü yayını kesinlikle kaçırmayın. on sekiz otuzda başlıyoruz eğlencemize. yirmi bir sıfır sıfırda da korkuya, yani Quarry'e geçiyoruz. Yayın Kick'te Berat Ali Yılmaz adresinde, açıklamaya ve sabitlenen yorumlara koyacağım arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. on sekiz otuzda hepinizi bekliyorum. O zaman daha da uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şu anda Brawl Stars'tayız. Pizza Planet'in gelmesine beş gün yirmi saat var. Bunu oyunda görebiliyoruz. Ayrıca yüz bin mücevherimi harcadığımı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu dünkü Kick canlı yayınımda harcadım. Yakında videosu da gelir kanala. Ayrıca Sucuk Kulübü'nden hala atılmadım. Çok ilginç bir şekilde şu an Sucuk Kulübü'nün en aşağısında yer alıyorum ve üstümdeki adam benim iki katım kupada. Seviyorlar beni herhalde ya. Çıkarmıyorlar inatla. Şimdi dükkana geleceğim ve gerçekten inanılmaz ötesi bir teklifle karşılaşacağız. Ama dükkana tıklamadan önce size bahsetmem gereken bir şey var. Videoya geçmeden önce sizlere son zamanlarda çok fazla oynadığım bir oyundan bahsetmek istiyorum. Wartune Ultra. Hazır mısınız? Wartune Ultra artık cebinizde. Bu oyun on iki yıllık bir geçmişe sahip efsanevi Wartune serisinden geliyor. Her şey dünya çapında popüler olan web oyunu Wartune ile başladı ve şimdi orijinal yapımcılar bu inanılmaz mobil oyunu bizlere sundu. Yeni yıl yaklaşırken Wartune Ultra aksiyonun ve stratejinin zirveye çıktığı bir deneyim sunuyor bize. Dünyanın dört bir yanındaki oyuncularla bir araya gelerek devasa savaşlara katılabileceğiniz, epik kahramanlarla mücadele edebileceğiniz ve zaferler kazandıkça daha da güçleneceğiniz bu dünyada her şey parmaklarınızın ucunda. Hem stratejik düşünme hem de aksiyon dolu savaşlarla her anı heyecan dolu geçirebileceğiniz bir oyun sizi bekliyor. Savaşçı, büyücü, okçu gibi farklı sınıflardan en güçlü kahramanını seç ve zorlu görevlerin üstesinden gelebilmek için karakterlerini özelleştir.
Yeteneklerini geliştir, kahramanını efsanevi zırhlarla ve güçlü silahlarla donat. Her strateji yeni bir zafer, her zaferse daha güçlü bir kahraman demek. Farklı bölgelerden rakiplerle büyük P V P savaşlarında mücadele edin, arenalarda rekabet edin ve liderlik tablolarında yükselin. Savaşın her aşamasında akıllıca hamleler yaparak düşmanlarınızı alt edin. Ama sadece düşmanlarınızı yenmekle kalmayın. Devasa bosslara karşı yüzleşin, zindanları fethedin ve efsanevi ödüller kazanın. Wartune Ultra'da her savaş sadece bir zafer değil, aynı zamanda daha güçlü olmak için bir fırsat. Zorluklar her an karşınıza çıkacak. Ancak doğru bir stratejiyle zafer her zaman sizin olacaktır. Takım kurun, birlikte savaşın ve özel görevlerde başarıya ulaşarak ekstra ödüller kazanın. Ve şimdi yılbaşı özel etkinliğiyle Noel ruhu Wartune Ultra'ya da yansıyor. Karla kaplanmış arenalarda savaş verirken yılbaşı temalı zindanlar ve Noel ödülleri de sizi bekliyor. Bu özel dönemde Noel kostümleri ve yılbaşı bosslarıyla efsane bir deneyime adım atın. Yeni yıl, yeni zaferler. Wartune Ultra'da sadece bir oyun oynamıyorsunuz. Bir lider olarak kendi hikayenizi yazıyorsunuz. Savaşlar, strateji, kahramanlık ve zaferin tadı her an yanınızda olacak. Şimdi hemen Wartune Ultra'yı indirerek epik savaşlara katılın, Noel temalı ödülleri kazanın ve efsanevi zaferlere imza atın. Oyunun linki açıklamada ve sabitlenen yorumlarda olacak. Şimdi oynama zamanı. Ne bekliyorsun? Wartune Ultra efsanesi seninle birlikte. Hadi durma, zaferi elde et. Evet, dükkana geliyorum sonunda. Evet, artık dükkana geliyorum arkadaşlar ve dükkanda gerçekten bugüne kadar oyunun gördüğü en güzel ücretsiz ödülü görebiliyorsunuz. Supercell bu Moai logosunu getirmeye sonunda karar verdi. Ve gerçekten o kadar güzel duruyor ki açıklaması da çok güzel. Sadece emojiyi atmışlar buraya. Ve herkese ücretsiz dağıtılıyor. Neden durduk yere yani? Böyle bir şey eklemeye karar verdiler ve eklediler. Hemen bu spreyi almak istiyorum. Şuna bakar mısın ya? Şu an üç Sigma bakışıyor. Bunu birazdan deneyeceğim. Oyun içinde de nasıl gözüktüğünü merak ediyorum. Ama burada Brawl yeni yılı hediyelerimiz var. Ben daha bunları da açmadım. on dördüncü kadar hepsini alabiliyoruz. Alalım bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum şu anda. Bir oyuncu rozetini aldık. Bunun ismi neydi oyundaki acaba ya? Oyundaki dediğim oyuncak hikayesindeki ismini unuttum. Rex miydi direkt? Olabilir. Burada bir hediyem var. Sağ sol sol sağ yapıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor artık. O kadar alıştım ki bir şey çıkmamasına. Gerçi dün attığım videoda çok güzel şeyler çıkmıştı ama izlemediniz videoyu. Nereden biliyorum? Çünkü YouTube önermedi videoyu. Fark ettim bunu. O yüzden sağ üstte koyacağım. Önünüze düşmediyse sağ üstten de gidip izleyebilirsiniz. Kanala da girip izleyebilirsiniz ayrıca. Buradan ne verecek şimdi? Süper Ender'e attı bizi ve destansı ve burada efsanevi olur mu? Destansıya kaldık maalesef. iki yüz mücevher güzel. Mücevher vermesi güzel oluyor şu anda bana çünkü yeniden biriktiriyorum. Şimdi yüz bine değil bir milyona doğru biriktirmeyi düşünüyorum. Hedefimde bu var. Oyunun logosunu oyuncu simgesi olarak da alıyoruz buradan ve on üçüncü günde artık bize bir efsanevi hediye veriyor. Bir şey çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. Ücretsiz efsaneviden ne verebilirsin ki bak. Gönül ister gizemli bir kostüm. Hiç uzatmayacağım, direkt basıyorum ve Oo, pink şeyde açtık şu anda. Şeyde açtık, çok güzel. Oha, beklemiyordum bu arada böyle kredi vermesini. Destansı yirmi yedi yirmi yedi, tamam. Bunu da kasarız o zaman. beş yüz doksan güç puanı daha ve güneş şöhreti birime eklendi bunların hepsi. Hemen şuradan hiper şarjı da alalım arkadaşlar. Bakalım hiper şarjdan hangisini verecek? İyi bir karakter. Kullandığım karakterlerden ne bu? Jin. Jin'in süper yeteneği üç farklı ele ayrılır. Bunların her biri bir düşmanı tutabilir. İlk ileri giderken diğer ikisi çapraz ilerler. Güzel. Güzel, tamam, kullanılabilir bu. Özelliği falan hoş duruyor. Jin de güzel bir karakter zaten. Ve buradan yeni sprey açıyoruz. Aa, bu iki tane sprey mi veriyor? Yine arkadaşınızla oynarken böyle birbirinizi tamamlayabileceğiniz bir sprey. Güzel güzel, buradan Brawl yeni yılı da bitmiş oldu bu şekilde. Fena değil. Buraya rozetler gelmiş. Bunlar neyin rozetleri? S T M N Win. Ha, bunlar yine e-sporla alakalı pinler herhalde. Ve dünya finali Leon da yeniden yerini almış. Bu kostümden gereksiz yere nefret ediliyor. Neden bilmiyorum ama bence güzel bir kostüm. Fena değil. Buradan güç puanını almak istiyorum on tane ve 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 buradan ikinci günlük hediyemi alamıyorum çünkü benim hala Brawl Pass'im yok. Evet. Şimdi hemen buradan bir hesaplaşmaya girip spreyimi denemek istiyorum ama spreyi önce koymam lazım değil mi yerine? Buradan emojilere geliyorum. Spreyler ve birinci bölmeye <laughs> en son gelen şu logoyu almak istiyorum direkt. Hemen maça başlayalım. Bu arada yeni uyandım arkadaşlar, o yüzden biraz enerjisizim. Yayına kadar toparlarım kendimi, kendime gelirim. Maçımız başladı. Slugger gel bakalım. Ben hemen şunu şuraya yapıştırmak istiyorum. Slugger sende yok mu o? Hey, ne yapıyorsunuz? Edgar var bir tane tehlikeli. Ben niye Janet'ım şu anda? Aa, gerçi bunlar bot gibi oynuyorlar. Bot olabilirler. Dur. Tam yanında öldüm Muayin'in. Sanki benim mezar taşım gibi durdu. Çıkış, bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Yeni uyanınca hiç oynanmıyor <laughs> Brawl Stars ya. Neyse, evet, böyle böyle hediyelerimizi aldık. Ücretsiz, her şey ücretsiz bu oyunda. Çok güzel bir oyun Brawl Stars. Haberlerde ne var? Artık yeni güncelleme gelsin ya. Ben bu güncellemeden nefret ettim bu arada arkadaşlar. Bu güncelleme oyunun en kötü güncellemesiydi. Ama sıradaki Pizza Planet güncellemesinin güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım, hayırlısı. O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biliyorum kısa bir videoydu. Öyle birazcık daha duyuru niyetine olmasını istedim. Eğer izlemediyseniz şuradaki videoyu gidip izleyebilirsiniz. Dün attığım çok güzel bir videoydu. Ayrıca on sekiz otuzdaki yayını kaçırmayın. yirmi birde de Quarry'e başlayacağız. Quarry için bile gelebilirsiniz sırf yani çok güzel bir oyun. O zaman ben şimdilik kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Sizi seviyorum. Hadi akşam görüşmek üzere yayında. Kick'te o zaman. Tamam mı? Hadi. Ben şu giriş ve çıkışlarda o kadar kötüyüm ki gerçekten. Bay bay.